Herkese merhaba. Clinic Athletic YouTube sayfasına hoş geldiniz. Ben fizyoterapist Vedat Gün. Bugün sizlere core stabilizasyondan ve core stabilizasyonu egzersizlerinden bahsedeceğim. Haydi başlayalım. Core olarak adlandırdığımız bölge ağırlık merkezimizin geçtiği ve aslında tüm hareketlerin başladığı yer olarak adlandırabiliriz. Genel olarak core dediğimizde halk arasında ön grup kası yani rectus abdominis akla geliyor. Aslında işin özü öyle değil. Aslında çok merkezi ve kompleks bir yapıdan oluşuyor. 29 çift kastan oluşuyor. Ön, arka ve yan grup olarak aslında bunu sıralayabiliriz. Kısaca bu kasların hangilerinden olduğundan bahsedebiliriz aslında. Ön grupta anterior kısımda rectus abdominis olarak bildiğimiz normal karın kası aslında. Yan taraflarda internal ve eksternal oblik kaslar olarak biliyoruz. Arka grup kaslarını gluteal ve paraspinal kaslar aslında oluşturuyor. Ve en sonunda inferior kısmı yani alt tabanında pelvik taban kasları oluşturuyor. Bu core kaslarını bir orkestraya benzetebiliriz aslında. Çünkü bütün orkestranın birbiriyle bir uyum içinde çalışması gerekiyor. Ve birinden gelecek bir bozukluk veya yanlış bir ses aslında bütün sesi de bozmuş olacak. Bunu da harekete benzetebiliriz. Peki core kasları neden bu kadar önemli? Neden bu kadar aslında üzerinde duruyoruz? Bu kadar egzersiz yapıyoruz? Şimdi bunlardan kısaca bahsedelim. Core bölgesinin ve core egzersizlerinin önemi aslında 5 ana başlıkta sıralayabiliriz. Bir tanesi hareketin daha kaliteli ve daha düzgün çıkmasını sağlamak. Yani postürel kontrolün ve postürel stabilitenin, dinamik stabilitenin aslında daha düzgün çıkmasını sağlamak. İkinci önemli olan konu da sporcularda daha çok atletik performans kısmında üst ve alt kadranın enerjisinin arasında aslında bir köprü görevi görmek, o enerjiyi aktarmak olarak sıralayabiliriz bir diğerini. Bir diğer önemli konu da üçüncü olarak düzgün postürün ve postürel kontrolün aslında bu oluşabilecek kifoz, lordoz veya skolyoz gibi daha çok postürel sorunların oluşmaması için core egzersizleri oldukça büyük bir yer kaplıyor. Dördüncü kısımda aslında yine sporcularda koordinasyon yani ateşlenme kısmı olacak. Doğru ateşlenmeyen kaslar biliyoruz ki sporcuyu ileriki evrede yaralanmaya çok aslında açık hale getiriyor. Son olarak da şunu sayabilirim. Kinetik zincirde bir enerji aktarımı olduğunda nöromüsküler verimlilik açısından core kaslar yine elzem oluyor aslında. Core stabilizasyonu egzersizlerine geçmeden önce kalça ve torakal mobilite ile ilgili mobilite çalışmaları yapmamız gerekiyor. Aksi halde sadece belirli bir açıda, belirli bir mobilite yani belirli bir ROM'da stabilizasyon çalışmış olacağız. Evet, birinci egzersizimizdeyiz. Bu egzersizimizin ismi Dead Bug. Bunu aşama aşama göstereceğim aslında kolaydan zora doğru. Önce diz ve kalçayı 90 derece kaldırıyorum. Ellerim yukarıda. Evet. Önce tek ayağımın topuğunu yere doğru değdiriyorum. Değdirdiğim anda geri çekiyorum. Evet, diğerini de yapalım.
Güzel. Eğer bunu yapabiliyorsak sonrasında çift ayağımızı ikisini aynı anda yere değdireceğiz. Ve geri çekeceğiz. Evet, daha yavaş bir şekilde yapalım ikisini. Evet. Bunu da yaptığımız takdirde daha sonra çapraz bir şekilde yapabiliriz. Evet. Bunu da yapıyorsanız eğer uzatabiliriz ikisini de. Evet, aynı bu şekilde. Eğer bunu da yapabiliyorsak bir tık daha ileri gideceğiz. Diz ve eller arasından topu sıkıştırdım. Eller şurada dursun, önde dursun. Evet. Aynı hareketi tekrarlıyorum şimdi yine. Evet. Süper, güzel. Diğer ayağı da yapalım. Evet, işte bu. Güzel. Bu hareketi yaparken dikkat edeceğimiz birkaç tane nokta var. Öncelikle harekete başlamadan önce aslında tüm koru aktive etmemiz gerekiyor. Bu yüzden belimizi yere doğru bastırmamız gerekiyor ve ön grubu da sıkmamız gerekiyor. Bununla beraber yine core başta saydığım gibi 4 bölgeden oluşuyor. Alt tarafı yukarı doğru, içime doğru çekmem gerekiyor aslında nefes tutar gibi ya da sadece biri karnıma yumruk atacakmış gibi hissedip yukarı doğru çekmem gerekiyor. Ve aynı zamanda glutealleri yani popo kaslarımızı da sıkmamız gerekiyor. Hareketi bu şekilde yapabiliriz. Hepimizin bildiği aslında side plank hareketini yapacağız. Aşama aşama göstereceğim şimdi. Önce dizlerimiz çekili bir şekilde, elimiz belde. Evet. Yukarı doğru kaldırdım. En son noktada 5 ila 10 saniye arasında bekliyorum. Bekledim, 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 bekledim. İniyorum ondan sonra. Güzel. Devam edelim. Kaldırdım, kaldır, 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 kaldırabilirsin. Güzel. Eğer bu aşamayı yapabiliyorsak ayaklarımızı uzatabiliriz. Evet. Aynı pozisyonda devam edeceğim. Güzel. Tam aşağıya uzandım. Uzandım, uzandım, uzandım. Yukarı doğru kaldırıyorum. Süper. Yine aynı şekilde 5 ile 10 saniye arasında bekliyorum. Güzel. Eğer bunu da yapabiliyorsak tek ayağımızı ön tarafa alacağız şimdi. Yes, aynen. Hadi bakalım. Kaldırdı yine. Güzel. Yine core kaslarımızı sıkmayı, bu az önceki egzersizde bahsettiğim tüm elementleri aslında yapmayı unutmuyoruz. Güzel. Eğer bunu da yapabiliyorsak aslında en üst leveli yapacağız şimdi. Sağ ayağımız yani üstteki ayak yukarıda kalacak şekilde side plank'i yapıyorum şu anda. Kaldırdım, kaldırdım, kaldırdım. Süper, süper, süper. Herhangi bir rotasyon istemiyorum kalçada. Güzel.
Sıradaki ve son hareketimiz Bird Dog hareketi. Şimdi aşama aşama onu da gösterelim beraber yine. Quadruped pozisyonuna geliyorum. Ellerimi yumruk şekilde yapıyorum ki paraspinal kasları aktive edebilelim. Önce kolları sırayla yukarı doğru kaldırıyorum. Evet. Sonra diğer kolumu kaldırıyorum. Bunları aşama aşama olarak düşünebilirsiniz. Daha sonra bacakları düz bir şekilde, kalça rotasyonu yapmayacak şekilde kaldırıyorum. Diğer bacağımı da kaldırdım. Evet. Bu hareketi 5 aşama olarak düşünebiliriz aslında. Şimdi asıl bird dog hareketini yapmış olacağız zaten. Çapraz bir şekilde yapalım. Aynen böyle. Güzel. Bu harekette yine bahsettiğim bu core'un 4 farklı elementini aktive etmemiz gerekiyor. Süper. Güzel. Evet, bugün core anatomisinden, core stabilizasyonundan, öneminden ve 3 farklı temel aslında egzersizden bahsettik. Soru veya herhangi bir görüşünüz varsa Clinic Athletic'e başvurabilirsiniz.